Herkese merhabalar. Torunum için ördüğüm kazağımı bitirdim. Annesine merserize yazlık ipten örmüştüm. Torunum için de bebe yününden ördüm. Kışın da giyebilmesi için kapri kol yaptım. 9 yaş çocuklar için uygundur. Ölçüleri etek lastiğimiz 80 ilmekten başladım. Etek lastiğini bitirdikten sonra bedenimizde 14 ilmek arttırarak şu lastikleri örerken şu aralarda ara ara arttırarak 14 ilmekten sonra bedenimiz 94 ilmeğe ulaştı. 94 ilmekle yan şu beden boyunu istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Daha kısa da örebilirsiniz. Daha da uzun örebilirsiniz. Tercih meselesi. İstediğiniz beden uzunluğuna ulaştıktan sonra yanlardan 40 ilmek atarak bu kol boyumuzu elde ediyoruz. 40 ilmek attıktan sonra arka dönüşümde kol lastik bandını oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ördüm. Burada isterseniz haroşe, isterseniz daha başka lastik modelleri de uygulayabilirsiniz. Burası da tercih meselesi. Kol ilmeklerimi attıktan sonra şu yakayla kol arasındaki mesafeyi ayarladıktan sonra bu da size kalmış. Kol genişliğini ister daha geniş ister daha dar, ki daha dar olmaz. Daha geniş isterseniz yakayı biraz daha yukarıdan açmanızı tavsiye ederim. Ben yaklaşık bir 5 santim ördükten sonra 47 ilmek sağda 47 ilmek solda ayırarak çok basit V yakamı oluşturdum. 47 ilmeği örerken şu son ilmeğimi örerken 2 ilmeğimi bir aldım. Bu kavisi oluşturdum. Burada da aynı şekilde son ilmeğimi şuradaki banttaki son ilmeğimi örerken 2 ilmeği bir alarak V yakamı oluşturdum. V yakanın uzunluğu size kalmış. Bu da tercih meselesi. Daha açık isterseniz daha aşağıdan, daha kapalı olsun isterseniz şöyle biraz daha yukarıdan açabilirsiniz. İki parça olarak ördüm, birleştirdim ve diktim. Üzerinde de çok güzel durdu. Çok basit, spor, şahane, dümdüz bir örgüden oluşan bir model ama giyince üzerinde çok güzel durdu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.